Kendi videomda bir şey gördüm. Kendi kanalımda geziyordum. Abonemizin sayısına bakın. Ondan sonra videomuzu iki bin insan izlemiş ve yirmi dört kişi beğenmiş. Bakın iki bin insan izlemiş. Bu niye bu kadar fazla izlediğiniz bilmiyorum ama iki bin insan izlenme sayısı var arkadaşlar burada. Akıl bu ne? Dur bakın. Durun arkadaşlar. Ya iki bin insan izlenme sayısı benim için çok mutlu. üç haftada iki bin. Of. Niye o kadar onu çok fazla izlediniz bilmiyorum ama arkadaşlar çok mutluyum. iki bin izlenmiş. iki bin. Çok mutluyum. Durun bu reklam. yirmi dört ve on bir abone. İnşallah bildirimleri de açmışsınızdır. Nasıl? Onu size çok teşekkürler. Uuu, çok mutluyum. Tarih en eski videomuzda altı insan izlemiş. Bu arada arkadaşlar en yeni attığınız videolar atı atı eski. Onun için onları beş kişi falan izliyor. Özgür T V'de de öyle. Onun için video öyle. Ama yirmi dört bin on bir abone ve iki bin görüntülenme. Dünyadaki iki bin insan bu videoyu izlemiş. iki bin. Çok mutluyum. Bu neyi beğendiniz? Ben de izleyeceğim. Şey gelince o. Kanka bu arada keşke kendi karakterimizi gezebilseydik. <gasps> Berfin, Berfin, Berfin. Neyse. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.